Barış Akarsu Merhaba filmi.
Evet.
Galasındayız abi. Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Evet. Ben daha önce tweet'te de attım.
Beklentiler nedir?
Sosyal medyadan. Soruyorlar bana aslında senin olman gerekmiyor muydu onun hayatında? Evet, Barış'la beraber hani onun hayatında dokunuşlarım yok değil. Ama çok az. Fakat o hastaneye düştüğü günden itibaren ben ailesiyle beraberdim. Hep yanlarında oldum. Olduğumu düşünüyorum. Onlar da öyle düşünüyordur. Barış Akarsu yaşarken ben ona çok güzel bir sürpriz yapmıştım televizyonda. Zaten yıllardan beri o video yayınlanır. Ama içinde olmayışım yani şey değil, önemli değil. Çünkü Barış Akarsu vefat ettikten sonra, hatta hastane sürecinden itibaren bugüne kadar yanındaydım.
Senaryo geldi mi size? Barış'la ilgili size hiçbir şey söylendi mi?
Bana evet evet söylediler. Hani olabilir mi? O esnada da başka projeler de vardı, işlerimiz de vardı. Hani önemli değil dedim ya, bir şeyler yaparsınız dedim. Ya benim böyle hani bana gelmediler falan diye bir şey yok yani. Onlar yapımcı da sağ olsun, bak böyle hayatta. Ben dedim ki hep ben Barış'ın hastalandığı zamandan, yani hastaneye düştüğü zamandan, trafik kazasından sonra sonuna kadar ben yanındaydım ailesinin. Yıllarca festivaller yaptım adına Amasralara gittim falan ama hep Barış yokken olan şeylerdi.
Bu filmle beraber Barış Akarsu'nun bazı bilinmeyen yönleri de ortaya çıktı.
Mesela
Görürüz. Mesela sizin gibi çok yardımsever olduğu birçok konserin 200'ün üzerinde konserini gelirini tamamen yardımlara, özellikle lösemi ve hastalara yardım ettiği falan.
zaten çok yardım.
Bu anlamda da çok benzerliğiniz var.
Barış, şöyle bir şey söyleyeyim. Bir ödül törenindeydik. Kral TV Müzik Ödülleri vardı. Ve Barış, o yıl ben de yarışıyordum. Haluk abisiyle yarıştı ve aldı ödülü. Hatta bana döndü, ödülü gösteriyor seninmiş gibi. Sonra bana döndüler, dediler ki ya bu adam, hani ben de çok mutlu olduğumu söyledim. Sarıldım ona daha sonra. Öyle bir anım var. Dışarı çıktık, sarıldım, öptüm onu. Abi dedi yanındayım, dedim canımsın dedim filan. Sonra yanımdaki ekip, menajerler filan dedi ki ya adam ödül aldı. Rakibin yakışıklı, rockçu, hiç mi kıskançlık yok? Ya dedim aramızda bir fark var, kuşak farkı var. Onun başarılı olması için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım dedim ve Yollarda Bulurum Seni şarkısını da verdim ona. Bir albümde de okudu.
Senaryoyu okuduğunuz zaman nasıl buldunuz filmle ilgili biraz?
Senaryoyu gayet iyi buldum. Ben henüz daha filmi izlemedim ama senaryo gayet iyiydi.
Film üzerinde gidemiyor, senaryo üzerinde gidiyor.
<laughs> Evet.
Peki abi son olarak Barış Akarsu yaşasaydı bir kardeşiniz olarak ikinci Haluk Levent olur muydu? Öyle de söyleniliyor.
Yok, öyle söylenmezdi. Bir Barış Akarsu klasiği oluşurdu. Haluk Levent ayrı, Barış Akarsu ayrı. O çocuk çok iş yapacak yetenekteydi. Bir kere kalbi çok güzeldi. Onun için ama işte aramızda yok. Onu böyle anmaya çalışıyoruz.